Merhabalar canlarım benim. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bugün de böyle misafirimiz gelecek. Hazırlıklara başladım. Allah'ın izniyle çektim Besmele-i Şerif'i, başladım hazırlıklara. Sevgili takipçilerim, bugün misafirimiz var. Gene bir misafir hazırlığı yapacağız. Bugünkü misafirlerimize yemek tarzı değil, salata çeşitleri yapıp çayla ikramda bulunacağız. Böyle görüyorsunuz önümde bir siyah pirincim var. Bu siyah pirinç salatası yapacağım. Efendime söyleyeyim. Kabağım var. Bu kabaklarımı bu şekilde doğruyorum ve baharatlayıp fırına atacağım. Fırında biraz böyle kızararak pişecek. Piştikten sonra salatamın içerisine koyacağım. Şöyle hemen arkamı döneyim. Burada ıspanağım var. Kuzu ıspanak, ıspanak salatası yapacağım. Böyle biberlerim var. Biberlerden biber sarması yapacağım. Biberlerimi közlüyorum ve içerisine peynir, baharatlı peynir yapıyorum ve içerisine sarıyorum. Muhteşem bir çay yanına muhteşem bir şey çıkıyor böyle. Küçük küçük peynir topçuklarım olacak. Peynir tabağım olacak. Efendime söyleyeyim. Ve yapacaklarımı şöyle hemen listeye yazdım ki unutmayayım diye. Yeşil salata yapacağım. Pirinç salatası yapacağım. Siyah pirinçten salata yapacağım. Ispanak salatası yapacağım. Kısır yapacağım. Kısır yapacağım ve sütlü muhallebili tatlı yapacağım. Çok güzel böyle erikli. Üzerine erik koyacağım. Altına muhteşem bir sütlü muhallebi yapıp altına koyuyoruz. Üzerine de erik koyuyoruz ve çok dehşet bir lezzet ortaya çıkıyor. Poğaçamız olacak, peynir tabağımız, salatalık domates tabağımız olacak ve böreğimiz olmazsa olmazı böreğimiz, simitimiz, Allah ne verdiyse böyle bir çay sofrası hazırlayacağız. Ben hazırlıklara başladım. Hızlı bir şekilde bunları yapmaya devam ediyorum. Şimdi böyle pirincimi ocağa koydum. Salatasını yapacağız ya, aynı pilav yapar misali. Bu pirinç biraz sert sevgili takipçiler, gördüğünüz gibi. O yüzden biraz bunu böyle pişiriyorum. Azıcık yağda kavurdum. İçerisine suyu koydum. Bire bir ölçü koymadım yani. Biraz daha az koydum ki biraz diri olmalı. Buraya da ne yaptım? Tatlım için şöyle 4 yemek kaşığı un koydum. 1 litre süte 3 yemek kaşığı un, yarım yemek kaşığı nişasta iyi geliyor ama ben nişasta kullanmayacağım. Ondan dolayı 4 kaşık un koydum. Biraz unun kokusu gidinceye kadar böyle kavuruyorum. Daha sonra bunu sütle sulandıracağız, kıvamlaştıracağız. Ondan sonra içerisine krema, krem şanti koyacağız. Bir güzel çırpacağız. Böyle mükemmel bir kıvam oluyor. İçerisine birazcık da tereyağı koyuyorum. Muhteşem bir tat. Şekerini de ilave ediyorum. İşte o muhteşem lezzet orada. Bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. Evet, pirincimiz suyunu çekti. Siyah pirincimiz sevgili takipçilerim, bundan salata yapacağım. Çok güzel oluyor. Daha önce de yaptım. Şöyle ağzına bir peçete koyuyorum. Üstünü kapatıyorum. Böyle demlenmeye bırakıyorum. Bu arada unumu da biraz kavurdum ve unumun kokusu Gitti. Gidinceye kadar. Şimdi böyle azıcık soğumasını bekliyorum. Sütünü ilave edeceğim. Muhallebimizi yapmaya başlayacağım. Evet, bu tatlı kabaklarımızı da böyle küp küp doğradım. Şimdi bunu fırına verdim. 200 derece fırında ne yapıyoruz? Bu böyle biraz kızarıncaya kadar anlık sevgili takipçilerim pişireceğiz. Sonra salatamızın içerisine ilave edeceğiz. Ispanak salatamızın içerisine koyacağız. Ve ben böyle sütünü ilave ettim tatlımın. Şimdi tatlımı karıştırmaya başladım. Evet sevgili takipçilerim, pudingimiz böyle gördüğünüz gibi. Şimdi kaynadıktan sonra ne yapıyorum? Kıvamlaştı. Bundan çok sulu da olmayacak. Bundan koyu da olmayacak. Bunları böyle bardaklara koyacağım. Böyle küçük bizim ayaklı bardaklarımız var. Misafirlik. Onlara koyacağım ve onlarda ikram yapacağız. Hemen buraya şekerimizi çıkardım. Böyle vanilya koyuyorum. Krema koyuyorum. Krem şanti koyuyorum. Şimdi şekerini de ilave edeyim. Çok fazla aşırı şekerli yapmayacağız. Baskın şekerli olmayacak. O yüzden az az koyacağım şekerini. Gerekirse ilave edeceğim. Evet sevgili takipçilerim, o kadar itinayla pişirmeme rağmen biraz dip tuttu. Tabii bunun meşhur olanı dip tutanıdır. Böyle bir kek çırpacağımla bütün malzemelerini içerisine burada koyarken bir yandan çırptım, bir yandan malzemelerini içerisine koydum. Böyle bir kabım var. Bununla da ne yaptım? Bardaklarıma bu şekilde koydum. Çok güzel oldular. Şimdi bunları soğumaya bırakıyorum ve üzerine ne yapacağım? Erikten erikli jöle yapacağım üzerine. Muhteşem olacak. Evet sevgili takipçilerim, bir yanda kısırımızın soğanını ince ince doğradım. Bu kavrulurken bir yanda da ne yaptık? Sütlü muhallebimizin böyle benim yazdan bahçeden toplayıp buzluğa koyduğum eriklerim vardı. Hemen onları buzluktan çıkardım. Bir taşım kaynattım ve onları bir süzgeçten geçirdim. Aynen böyle bu şekilde bir kıvam aldı. Gördüğünüz gibi bu kıvama şimdi içerisine ne yapıyoruz? İçerisine 1,5 tatlı kaşığı nişasta koydum. Şimdi kaynatıyorum bunları. Ne yapacağım? O muhallebimin üzerine koyacağım. Böyle ekşi ekşi muhteşem, mükemmel bir tatlı oluyor. Üzerini de süsleyeceğiz. Misafirlerimize ikram edeceğiz. Soğanlarımız da kavruluyor. Bizde işler hızla devam ediyor. Evet, gördüğünüz gibi sevgili takipçilerim, böyle eriklerimizi bu hale getirdik, koyduk. Üzerini de süsledikten sonra masaya gitmeye hazır. Ben biraz her zamanki gibi gene çok yapmışım. Birazını da böyle kaseye koydum. Geri kalan marmelatımı da üzerine döktüm ve bir de şimdi Süsleyeceğiz. Süsledikten sonra masaya götürmeye hazır hale gelecek. Şimdi maydanoz salatamız. Böyle içerisine narlarını, elmalarını koyduk. Daha diğer malzemelerini koyacağız. Kabak hazırlamıştım ya, onu koyacağız. Elmalı kek yaptık. Muhteşem oluyor. Emine ablanın ellerine sağlık. Bu keki bu ustası Emine abla. Böyle pirinç salatamız var. Malzemelerinin hepsini koyduk. Üzerine şerbetini yaptı. Ne yaptın? Tereyağı, kayısı suyu.
Ve kayısı suyu.
Biz reçel yapıyoruz. Reçel yaptığımız reçelin kayısı sularını asla ziyan etmiyoruz. Koyuyorum kavanozlara. Evet, böyle bir sos hazırladık. Tereyağı koyduk, kayısı suyu koyduk.
İsteyen bal da koyabilir.
Ellerinde öyle kayısı suyu olmayan ne yapacak?
Bal.
Bal koyuyoruz. Balla tereyağını eritiyorsunuz ve bu şekilde bir şerbet yapıp üzerine böyle döküyorsunuz. Muhteşem bir kek oluyor. Şöyle hazırlıklar hızla devam ediyor. Burada yeşil salatamız var. İçerisine mısırı, havucu, kırmızı biberi, salatalığı, birkaç çeşit şey koydum içerisine. Kırmızı kıvırcık, göbek, yeşil kıvırcık hepsinden koyduk, karıştırdık. Sosunu da dökeceğiz. Böyle hardallı mayonezi, yağ, limon sos yaptım. Dökeceğiz. Tabağa koyacağız. Buna da, sosuna da nar ekşisi, limon, yağ koyuyoruz. Bunun sosu da o. Bu kabağımız ıspanak salatasının, ıspanak salatasına koyacağız. Hazırlıklar hızla devam ediyor. Evet, kısırımızın yeşilliğini de koyduk. Böyle şekil vereceğiz. Kabımızın içerisine çevireceğiz. İçerisine ne koydum? Yeşil soğan, maydanoz ve birazcık kıvırcık ince ince doğranmış. Siyah pirinçten salatamız hazır. İçinde yok yok. Her şeyi koyduk. Narımız var, mısırımız var, kırmızı biberimiz var, turşumuz var içinde. Sosunu da nar ekşisi, limon, yağ. Nar ekşisi, limon, yağ ile yaptım sosunu da. Evet, bu da ıspanak salatamızın son hali, süslenmiş hali. Masaya gitmek üzere hazır. Ispanak salatamıza da her şeyi koyduk. Üzerine de böyle domates ve peynirlerle süsledim. İçerisine fıstık koydum. Evet, gördüğünüz gibi süsledik, püsledik. Servise hazır hale geldi. Şimdi böreklerimi atıyorum fırına. Hemen böreklerim de pişsin. Böyle ben biliyorsunuz malum buzluğa yapıp atıyorum. Misafir geldiğinde de hemen çıkarıyoruz oradan. Şimdi bunları tereyağına batırıyorum ve fırına koyuyorum. Çıtır çıtır bir börek oluyor. Evet sevgili takipçilerim, böyle ekmek yaptım. Anam babam usulü misafirlerimize ikram etmek için şu anda misafirlerimizi ağırlamaya başladık bile. Bunun üzerine ne yaptım? Kaşar peyniri, beyaz peynir, içerisine küçük küçük yeşil biber, kırmızı biber, birazcık maydanoz, içerisine biraz karabiber, biraz pul biber, biraz kırmızı toz biber koydum, karıştırdım. Bunu yumurta da kırabilirsiniz yaparken içerisine. Ben bunu bugün kırmadım yumurta. O yüzden böyle bir ekmek kızartması da yaptım. Umarım beğenirsiniz.
Vallahi harika olmuş.
Evet, yemeğimizin o tadım bölümüne nihayetinde gelebildik.
İnanır mısınız? Çok güzel. Kendimiz yaptık, kendimiz beğeniyoruz demeyin. Denerseniz anca anlarsınız bizi.
Evet sevgili takipçiler, envai çeşit şey var tabağımızda. Şöyle size hemen, evet, şöyle kısırımız var.
Gördüğünüzün dışında da var.
Siyah pirinçten salatamız, ekmek yapmıştık. Böyle topçuklar yaptıydık. Bu ıspanak salatamızdı. Bu şekilde biber sarması yaptık. Kekimiz. Hepsi boy boy. Evet Emine abla, son yorum alalım.
İnanır mısın? Biz yaptık demiyorum. Denerseniz bize çok dua edeceksiniz.
Evet.
Ellerimize sağlık.
Afiyet olsun. Beni takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şu anda çok acıktık. Hemen yemek yememiz lazım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Komple aç.
Hoşça kalın. Dostça kalın.